Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan harika bir videoyla eFootball 2025 videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar, videoyu geçmeden önce like atıp kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. O zaman çok uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün e-futbolda kendi as e-futbol kadromla bir maç yapacağım ama maç öncesinde birkaç oyuncu alımı yapacağız. Tabii iyi gelir mi, yani iyi oyuncu mu gelir, kötü oyuncu mu gelir, tabii ki de onu izleyip göreceğiz. Onu da söyleyeyim. Ama oyuncu alımı yapacağız. Şurada görevlerden de birkaç bir şey var. Onlara da bakalım. Bunları da alalım. Biraz sesi kısalım. Birazcık sesi kıstım. Sözleşmelere gelelim. Buradan özel oyuncu sözleşmesi diyelim. Şimdi buradan Barcelona kartı var arkadaşlar. Barcelona'da oyuncuların olduğu kart. Ona bir bakalım. Bakalım oradan hangi oyuncu gelecek. Ya Rafinha ya da Lamine Yamal gelirse çok güzel olur diye düşünüyorum. Siz de öyle düşünüyorsanız ki düşünüyorsunuzdur diyeceğim. Pedri geldi. Çok da iyi değil yani. Kaç? 85'lik. Yani 95 olur. 95'ten de 98'e yükselir muhtemelen. Öyle düşünüyorum yani. Neyse, onu çok uzatmadan geçelim. Buradan bu arada 200 e-futbol paramız var, 235. Buradan bunu da açalım. Hadi be, videoda bir efsanevi gelme şeyi yok mu diyecektim, gelmedi. Yani bir gelse çok güzel olur aslında ama arkadaşlar maalesef bu videolara denk gelmiyor arkadaşlar. Ben videoda değilken çıkar ama videodayken çıkmaz yani, öyle bir şey var. Neyse arkadaşlar buradan 3 tane oyuncudan birini alacağız arkadaşlar. 5 yıldızlık oyunculardan birini alacağız. Buradan acaba kimi alsam Süper Lig kadrosuna dahil olacak isim. Yani hepsi aynı güçte olduğundan dolayı sağ bek var. Sağ bek var. Orta saha da var. Sol kanat çok yok gibi ya. Ondan dolayı Filip Kostic'i alabilirim ama bir farklılık olsun arkadaşlar. Kasımpaşa'dan bir oyuncu alayım ya. Ya çünkü Fenerbahçe'den, Galatasaray'dan, onlardan var. Bir farklılık olsun. Bu sefer de Kasımpaşa'dan alalım. Kasımpaşa'dan Brekalo'ya getirdik. Şimdi çıkalım. Bir de 4 yıldızlık vardı ama onu nerede kullansak? Bir tane var. Onu da buradan kullanmayalım. Yani kayda değer bir oyuncu yok. O zaman şimdilik oyuncu alım e-futbol parasıyla alsam mı diye bir düşünüyorum ama arkadaşlar burada Szoboszlai'nin olduğu bir kart var. Burada Rummenigge'nin olduğu 9 saat sonra gidiyor. Şuradan Julian Alvarez'in falan olduğu bir kart yeri var arkadaşlar. Oradan bir açalım. Bakalım oradan bir oyuncu gelecek mi?
Bakalım ne geliyor. Kim geliyor, kim geliyor? Evet, Hollanda Ligi'nden De Jong geldi. Luuk de Jong. Yani takımda oynayamaz, onu da söyleyeyim. Takıma girecek bir oyuncu değil. Geriye kalan yüzü de harcamak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü iyi bir paket gelirse oradan açarız diye düşünüyorum. Buradan hemen oyun planına gelelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar benim kadrom bu. Buradan hemen bir dakika. Buradan hemen maçımıza bir gidelim. Şuradan maçımıza bir gidelim. E-Futbol Ligi dedik. PvP kategorisi dedik. Kategorisi. Arkadaşlar PvP kategorisi dedik ve maça git diyoruz. Buradan hemen maçımıza gidelim. İnşallah keyifli, güzel, zevkli bir maç olur. Gollü bir maç olur inşallah arkadaşlar. Yani en sonki videoda hatırlıyorsunuz. Yani cidden hiç zevk almadım ki maçtan çıkılma zaten seçeneği olsaydı maçtan çıkıp başka bir maça girecektim ama maalesef onu yapamadım. Yoksa öyle bir şey olsaydı onu yapmayı düşünüyordum. Ama inşallah bu maç zevkli olur diyeceğim ama karşı takım, evet, güzel bir takım geldi. 3100 kolektif güçlü bir takım geldi. Buradan hemen genel ayarlar diyoruz. Forma diyoruz. Buradan bizim formamız arkadaşlar şu yeşil forma değil aslında. Yok, yeşil forma yapmayalım. Inter'in eski forması var bir tane, onu yapalım. Buradan da bunu şu şekilde yapalım. Mevsim yaz olsun. Yaza giriyoruz zaten. Top da şu olsun. Mavi top. Ve yavaştan girelim bakalım. Kadromuzu buradan hemen formlar, en yüksek formlu oyuncuları kadroya koyalım. Hemen buradan hepsini yerleştirelim. Neymar koyamadım. Bir dakika. Tamam, Neymar'ı koyduk. Kylian Mbappe'yi koyalım. Maradona'yı koyalım. Bence tamam. Şu anlık hazır. Bir de karşı takımın kadrosuna bakalım arkadaşlar. Oo, 105 Eto'o, 105 Batistuta mıydı bu? Herhalde Batistuta'yı forvette. Oo, Kanteler, onlar, Kafular, Mafular. Oo. Bu kadro ne böyle ya? Vallahi yani iyi bir takım gelsin dedik de yani bu kadar da <clears throat> yani iyi demedik ya. Neyse arkadaşlar. Yani bir kere söyledik. Sözümüzden dönmeyelim ve bu maçı alalım arkadaşlar. Elimden geldiğince iyi oynayacağım. Hadi bakalım. Erzurumspor FK.
<clears throat> Bu arada arkadaşlar like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Önceki PES videoda çok izlenmedi ama arkadaşlar izleyen kişilere ve like atan kişilere de çok teşekkür ediyorum. İzleyicilere derken Robert Pires de geldiler. Aldair orada ama niye öyle bir kafa vurduğunu anlamadım ya. O onlardan çıktı top. Çok güzel. Son anda bir dokunduğundan dolayı onlardan çıktı ama niye öyle bir kafa vuruş yaptı onu anlamadım. Kante orta sahada aldı. Araya gönderdi. Batistuta, Batistuta vurdurmayın abi. Vurdurmayın, vurdurma. Tamam. Korner. Duran top. Adam adam alalım. Şuraya bir gidelim. Ne zaman? Ah tamam. Kısa kısa köşe vuruşu vurmadı arkadaşlar. Şimdi ortayı Costa Curta kontrol yaptı. Van Dijk orada aldı. Van Dijk şimdi ileri yolladı Messi. Messi, Messi, Messi aldı götürüyor Messi, Messi, Messi. Hadi Messi. Messi ile devam ettik. Şimdi Messi ile aldık tekrardan. En terste Kylian Mbappe değil Maradona ve gol. İlk dakikalardan golü buluyoruz. Evet arkadaşlar, yani oyun karşı rakibin büyük hatasından golü attık. Tam Mbappe'ye gönderiyordum aslında. Arka direğe doğru gönderiyordum ama Maradona geldi aldı ve vurdu. Attı golü. Şimdi onlar geliyor. Pires. Pires ortaya çevirdi. Aldair girdi orada. Şimdi Neymar. Neymar müthiş çekti. Neymar araya gönderdi Kylian Mbappe. Mbappe, Mbappe. Köşeye doğru bir zorlamak istedim. Şimdi Batistuta araya gönderdi Rodri'ye. Rodri şimdi Aldair. Van Dijk en terse doğru gönderdi. Olmadı. Şimdi Batistuta ile geliyorlar. Karşı rakip. Vallahi adamın karşı taraf 105-105 yani çok tehlikeli aslında. Şimdi Bellingham kafayla indirdi. Ben White. Ben White araya gönderdi. Şimdi Lionel Messi. Lionel Messi çekti topu. Lionel Messi vurdu. Uy. Bombacı Lionel Messi kaleye doğru vurdu ama top dışarı gitti. Çok güzel çektik. Çok güzel vurduk ama kaleyi bulamadık. Şimdi Van Dijk indirdi. Bellingham. Van Dijk pasını veremedi. Şimdi tekrardan onlar mı gelecek? Oo, orada korakor bir mücadele. Şimdi Batistuta vurdu. Uy, top dışarıda. Çok çok etkili geliyorlar. Vallahi çok çok etkili geliyorlar.
Hemen başlayalım. Şimdi Kylian Mbappe indirebilir mi? İndiremedi. Şimdi Bellingham. Bellingham orada Eto'o. Eto'o bıraktı Batistuta. Batistuta ile etkili geliyorlar. Bu dakikalarda vurdular ama maalesef gol ağlarımıza gidiyor. Vallahi gitti ya. Ya çok basit bir hata. Şuna bakar mısınız? Adamlar tek toplarla yani bildiğiniz orta sahayı defansı mefansı çöp etti yani. Şimdi bizim de bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bellingham orada gidemedi. Bellingham orada gidemedi. Şimdi Saka, Bellingham. Oo, Eto'o, Eto'o, Eto'o Aldair. Şimdi Bellingham. Bellingham oğlum o nasıl bir pas ya? Ara pasa basıyorum. Nereye atıyor topu? Şimdi Kylian Mbappe. Messi. Messi Kylian Mbappe bıraktı ama top Kylian Mbappe'ye çarptı. Gitmedi maalesef. Şimdi Messi. Messi. Messi araya bıraktı. Kylian Mbappe'ye geçmiyor. Şimdi Kylian Mbappe tekrardan aldı. Pasını verdi. Neymar. Neymar. Kaleci çıkardı. Şimdi Rodri çıkardı. Jude Bellingham. Jude Bellingham vurdu. Kaleci çıkardı. Of. Kaleci çıkardı ama birazcık bir kasma oldu ya. Yani arkadaşlar bu kasma olayını ben nasıl çözeceğim bilmiyorum ya. Cidden yorumlarda bir fikir verirseniz çok güzel olur arkadaşlar. Bilmiyorum yani nasıl, ne yapayım da bu kasmayı önleyeyim. Telefondan dolayı muhtemelen ama belki onun da bir ayarı vardır yani. Cidden çok büyük bir sıkıntı yaşıyorum. Şimdi Ben White ortaya çevirdi, olmadı. Şimdi Maradona, o da çıkardı. Bukayo Saka, şimdi Bellingham. Bellingham, Neymar. Neymar pasını aktaramadı orada. Neymar pasını aktaramadı. Şimdi Samuel Eto'o. Eto'o. Eto'o pasını verdi. Aldair girdi araya ve ilk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı 1-1. İlk yarı 1-1 sonuçlandı. Yani ilk yarı çok atağa geldik ama maalesef golü bulamadık. Derken Maçkolik'ten bildirim var. <clears throat> Şu anda Maçkolik'ten bildirim ama ona bakmayacağız deyip hemen devam ediyoruz. Hadi bakalım. <clears throat> Kylian Mbappe. Şimdi Jude Bellingham. Jude Bellingham. Neymar. Neymar'a gelmedi. Şimdi Van Dijk araya doğru gönderdi. Kylian Mbappe indirebilir mi? İndirdi gibi oldu ama maalesef tekrardan kaybettik. Şimdi adamlar hızlı bir atak şansı buldular. Samuel Eto'o. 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 Eto'o vurdu. Kaleci son anda, Ter Stegen son anda çıkardı. Son anda çıkardı. Ya arkadaşlar şu kasmanın sebebini anlayamıyorum ya. Videodan önce cidden oynuyordum, hiçbir sıkıntı yoktu yani. Videodan önce hiçbir sıkıntı yoktu ama videoya girince Yani şu kasmalar, donmalar yaşanıyor ya. Cidden neler neler yaşıyoruz. Şimdi Maradona. Maradona ile hızlı çıktık. Maradona. Maradona. Maradona kaleye doğru. Tony Adams girdi orada. Yani ben aslında kaleye vurmadım. Orta açtım ama oraya doğru bir gitti. Şimdi ceza sahası kenarından iki kişi gelirse gelmedi. Bir kişi geldi. Şimdi Messi orta içeri doğru. Bellingham diye Bellingham'a geldi gelmedi. Yani öyle bir şeyler oldu orada, bir karıştı. Şimdi adam oynamıyor ya arkadaşlar, cidden şu problemi bir türlü PES'te çözemeyeceğiz gibime geliyor. Şimdi Neymar, Bukayo Saka, Bukayo Saka bıraktı. Maradona, müthiş gol. Müthiş gol. Maradona ile attık. Yani cidden çok güzel geldik. Arkadaşlar bir anda araya atılan pasta Maradona bitirdi. Çok güzel bitirdik. Dakika 61'de durum 2-1 oldu. Şimdi başladılar. N'Golo Kante. N'Golo Kante Kylian Mbappe aldı ama arkadaşlar şu an adam oynamıyor gibi. Şimdi Kylian Mbappe attı golünü. Atla diyorum. Ya arkadaşlar cidden ne oluyor şu an anlamıyorum ya. Adam oynamıyor bir yandan, kasmalar donmalar bir yandan. Yani hangisiyle başa çıkacağız bilmiyorum ya. Benim PES'te bu işi çözmem lazım derken evet, muhtemelen adam maçtan çıktı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok cidden. Çıktı mı çıkmadı mı şu anda bilmiyorum ama çıktı gibi herhalde ya. Evet. Çıktı gibi. Yok, çıkmamış. Evet, çıkmamış. Araya girmiş. Hadi bakalım. Şu anlık bekliyoruz. Bir kadroya bakalım. Kadroda tabii ki de yorulmalar falan var. Victor Osimhen girsin o zaman. Sağ taraf Xavier oynar derken bir gidip gelmeler yine oluyor arkadaşlar şu anda. Anlamadığım bir şekilde. <clears throat> Şu anda bekliyoruz. Az önce görmüş olduğunuz gibi bu maç rakibinizin bağlantısı zayıf olduğu için sona erdirildi dedi arkadaşlar ve kazandınız diyor. Yani güzel bir maç dedik. Maçın ilk dakikaları güzeldi ama sonradan Rakip oyuncunun interneti yüzünden arkadaşlar maalesef şu anda şeyi kaybettik arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, 6 puanımız olduk. Şu anda 5. klasmandayız. Önceki videoda 8'dik herhalde, öyle hatırlıyorum. Şimdi 5. klasmandayız arkadaşlar. Ben tabii ki de video dışlarında arkadaşlar oynamaya devam edip bunu kastıracağımı size söyleyeyim. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bir dahaki videoyu hangi oyun gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz güzel olur arkadaşlar. Kanala abone olup like atarsanız çok güzel olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.